Dikkat! Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Rahatladım. Ben bu yapacağınız görevde öncelikli olarak sizlerden kendi can güvenliğinizi ön planda tutarak tedbirleri almanızı, bu görevi ifa etmenizi ve muhatap olacağımız vatandaşlarla da nezaket kuralları çerçevesinde saygıyı elden bırakmadan görev yapmanızı istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kazası belası görevler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Arkadaşlar, hayırlı vazifeler arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kapatabilirsiniz. Hayırlı yolculuklar.
Refah içinde, huzur içinde yaşıyoruz. Yani emniyet mensupları bizimle ilgileniyor en azından. Aksi bir durum olduğu zaman da gayet rahat bir şekilde evimize geçebiliyoruz şu an.
Huzur operasyonları kapsamında şok uygulamaları yapıyoruz. İlimiz merkezindeki tüm umumi açık iş yerlerini, kafeleri, restoranları, kahveleri ekiplerimiz bu akşam araştırdılar, incelemelerde bulundular, denetlediler. Bunun amacı her şeyden önce Tokat'ta huzuru, güvenliği, asayişi tam bir şekilde sağlamak, vatandaşlarımızı sokaklarında, bağında, bahçesinde huzur içinde yaşadıkları bir şehirde yaşatmak. Bu anlamda da 132 personelimizle Tokat ilinde şu anda bu operasyonları gerçekleştirdik, faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Her şeyimiz vatandaşımıza daha kaliteli, daha güzel, daha güvenli ortam sağlamak için.